Evet arkadaşlar, biz bebeklerimizi yıkamaya devam ediyoruz, değil mi?
Ya bebeğimi üstüne gir.
Ilgın, gene neden sinirlendin sen? Türkbey, sen Ilgın'ı mı sinirlendirdin?
Evet.
Ne yaptın ki sinirlendi?
Anne.
Evet.
Bebeğimi yırtıyor üstünü.
Tamam ama gözükmüyorsun şu anda kamerada.
Ama.
Ne yapıyor sana Türkbey? Ha?
Bebeğim.
Bebeğin üstünü mü yırtıyor?
Evet.
Ama sen belki yanlış anlamışsındır.
Ya anne, o da yırtıyor. Anne bak, ben şunu köpeği aldım.
Evet.
Kaçtı.
Kaçtı gitti. Şimdi bu su, köpüklü suyu dökelim mi?
Evet. Sonra
Bebeklerimizi, evet. Bebeklerimizi kurulamak için dökelim. Hadi. Böyle dikin. O bebekleri sen tut Türkbey. İçindekileri de al. Ilgın da suyu döksün.
Benim bebeğim nerede?
Tamam, orada kalsın. Ilgın, hayır hayır. Bu suyu dökelim yere şimdi. Yeni suyu alalım, tamam mı? Onları al Türkbey sen. Kıyafetleri al sen. Heh. Şöyle kenara koy.
Seni temizlik yap.
Tamam, kenara koy şimdi sen onları. Anneciğim, kenara koy ki bu suyu dökelim, yeni su verelim bebeklere, tamam mı? Şimdi boşalt o suyu.
Ben mi?
Ha, o tarafa doğru yap.
Ay. Ay. Ama yaparız biz bunu. Biz ustayız.
Evet, su aktı gitti, değil mi?
Şimdi
Tamam, şimdi evet, şimdi otur sen gene yerine Türkbey. Evet. Suyu döktük. Şimdi Türkbey otursun. Evet.
Bye bye.
Şimdi yeni suyumuzu dökeceğiz. Bebeklerimizi kurulayacağız, değil mi?
Anne, evet.
Evet, hadi bebeklerimizi koy içine.
Burada oynayacağız.
Evet, aynen öyle.
Bebekler.
Koy bakalım bebekleri.
Anne, Öyle.
Türkbey, bebekleri koy şeyin içine.
Anne öyle anne.
Evet. Kıyafetleri de koyalım.
Ben dökeyim mi?
Bir güzel köpüklerinden arındıralım, değil mi şimdi?
Hadi bir dökelim.
Önce köpüklerinden arındıralım. Hadi dök bakalım.
Biraz daha.
Evet.
Anne ama toz oldu bak bebekler.
Tamam, onlar şimdi yıkanacak suda, bekle sen. Bak bak, temizlendi, gördün mü?
Ha. Ha.
Türkbey, yıka bebekleri sen de bir yandan.
Yıktı.
Evet, bebeklerimizi tertemiz yapıyoruz. Değil mi? Eğlenceli mi?
Ay, sabun da dökelim.
Hayır, sabun dökmeyeceğiz bu sefer.
Hı.
Ama Ilgın, şimdi kurulayacağız. Anladın mı?
Şimdi yıkayalım.
Evet, şimdi güzelce yıkayalım. Bir dakika ama.
Evet, biz bütün suyu döktük küvetin içine. Değil mi?
Evet. Anne atayım mı?
Hayır. Nereye atacaksın?
Buraya güzel.
Suya mı atabilirsin öyle?
Aa, ben atayım.
<laughs>
Baba bana bak.
Çok güzel.
Anne suyu bitiremeyelim.
Tam bitirmeyelim zaten. <laughs> Gözüne geldi ama Türk Ilgın, dikkatli ol.
Tamam. Gitti.
Otur otur gözük.
Asa yusa. Yani neden sabun dökmüyor?
Ama şimdi kuruluyoruz. Yani sabundan arındırıyoruz.
Yani ya.
Tamam.
Anne bak.
Ay ne güzel bebek. Aa, bana geldi su. <laughs>
Bir daha yapacağım sana.
Hayır, beni ıslatıyorsun ama. Ama kameraya gelir.
Geldi mi? Gelmez.
Ama gelir. Hadi. Hadi gel Ilgın. Neden küstün? Neden? Ama herkes sana güler biliyor musun? Hadi gel. Huysuzluk yapma, hadi gel.
Yusuf da güler.
Hadi gel bak.
Anne Yusuf da güler.
Evet. Ilgın. Türk Bey öyle yapma anneciğim. Sinirleniyor o zaman bak sana.
Ay. Anne.
Efendim.
Ben çok.
Hadi gel anneciğim. Hadi gel. Hadi bir tane. Hadi. Oyununa devam et sen, tamam mı?
Ne?
Akıllı kızım benim.
Sen bunu alsam bu da okula çok.
Hadi.
Anne çok güzel. Anneannem bana aldı bunu.
Evet. Bebek şampuanımız. Otur şimdi.
Anne. Anne tüfeğin gibi aynı.
Otur. Evet. Değil mi?
Leppa.
Ilgın herkesi ıslattın ama. Bebeklerini yıkamaktan çok kendin.
Seni ıslattı.
Ama neden öyle atıyorsun bebeğini?
Anne versene.
Öyle yaramazlık yapmak yok ama, tamam mı?
Onu yıkayayım hemen.
Evet, hemen yıka. Kirlendi o, kirlendi. Hadi.
Hemen yıkadım.
Türk Bey ama küser sana. Oyuncaklar yerlere atılmaz, tamam mı anneciğim?
Tamam. Ben atıyorum değil mi?
Tamam mı? Sen de attın, sen de bir daha atmayacaksın değil mi?
Tamam.
Güzel güzel oynayacaksınız.
Anne geldi.
Evet, veda edelim mi şimdi? Siz devam edin. Hadi. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Anne biz burada oynayalım.
Hoşça kalın. Bay bay.
Burada oynayalım anne.
Tamam anneciğim. Hadi bay bay yapın.
Bye bye.